Gel bağla hırçını. Adam gelecek mi ki?
Benli bilmiyorum, adam geçmedi ama kendisi bilir. <laughs> Dönecek abi, azıcık geri çek.
Hayır. Hayır. Gel. Hadi Efe. Hadi Poyraz. Hadi oğlum. Koş. Hadi gel. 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 Hadi. Hadi. Hadi.
Abi şu tarafa doğru geçsek. Sola doğru.
Olur. Gel. Hırçın. Gel. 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 Gel.
Abi dursana öyle.
Gel.
Efe ile bir poz alayım seni.
Gel. Gel. Hırçın. Gel buraya. Hadi kızım. Hadi kızım.
Gel abi sen. Ben ıslık çalacağım.
Aferin. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin Efe'ye. Aferin Efe'ye. Gel. Hadi. Hadi Poyraz. Aferin size.
Yavaş.
Beni götürüyorlar.
<laughs> Abi.
Tamam lan tamam. Hadi bakalım. Hadi.
Beni düşünen yok mu? <laughs> Elimde kamera var.
Hırçın. Hırçın kızan da yavaş yavaş peşi alacak ama o olanlara verir mi bilmiyorum. Aferin Hırçın'a. Poz al. Hemen yakaladığın yerde poz al. Gel Hırçın. Gel. Gel kızım benim. Gel. Abi çok fena çekiyor lan.
Abi ben sana dedim gelirken. Getirilmiyor ya.
Gel gel. Aferin. Efe. Aferin oğluma. Aferin kızıma.
Abi Efe seni sürüklüyor.
Gel. Gel gel gel. Hırçın gel buraya. Nereye getirdiniz bizi lan?
<laughs>
Efe.
Şuradan geri dönelim abi patika yoldan.
Aferin oğluma.
Abi sağdan patika yoldan dönelim, onlar koşsun peşimize.
Ben bisikletli adam gitsin diye yaptım.
Ben de o yüzden dedim de abi <laughs> nereye götürüyor seni?
Gel. Gel Efe.
Sen dön, o koşacak abi. Poyraz dışarıda salık olan.
Hırçın. Gel. Gel buraya. Gel. Aferin kızıma.
Aradan bir ok gibi geçti.
Gel. Gel buraya. Buraya gel.
Gel gel, sen gitme Efe. Sen gidersen hepsi gidiyor.
<laughs>
Gel. Aferin.
Poyraz geldi. Yavaş lan yavaş, hayvan ol. Abi ya. Onu almam lazımdı.
Vallahi.
<laughs>
Aslan be. Gel. Aferin Hırçın'a. Aferin Efe. Poyraz. Gel oğlum gel. Gel Poyraz'ım gel. Aferin sana. Arkadaşlar köpekler koşuyor da bizde o maça yok.
Arkadaşlar.
Fazla koşamıyoruz. Hadi gel bakayım.
Eski karateci FERHAT ÖZTÜRK.
Tekvando, karate değil.
Tamam, tekvando olsun. <laughs> İkisi de tekmeyle sonuçta.
Gel gel gel.
Ama kondisyonda zayıflama var Ferhat Bey.
Kondisyon sıfır. Şimdi bak yağ bağladık.
<laughs> En son rüzgar koşturmuştu seni bir 5 kilometre.
Aferin oğlanlara.
Arkadaşlar her şekilde her anda kuyruklar tamamen sarılı.
Aferin oğlanlara.
Sırta yapışık bir şekilde.
Efe ve Poyraz. Gel. Hırçın. Hadi gidiyoruz.
Dön abi sen, o gelecek.
Gel. Dur, kuru yer arıyorum.
Gel gel.
Gel.
Gel gel.
Gel. Gel gel gel.
Poyraz.
Gel.
Koş benim oğlum, koş. Hadi Poyraz.
Aferin.
Hadi Poyraz, gidiyoruz.
Hırçın. Aferin.
Sesimi duydu. <laughs> Aslanım benim be.
Gel gel.
Hırçın. Hadi kızım.
Onun arka ayağının arası papuç aradan yırtık. Hayvan basarken zorluyor kendini.
Ama yine de çok hızlı koşuyor abi. Şey koşuyor yani.
Acıyı hissediyor ama ona göre davranıyor.
Aynen.
Efe'cim yavaş, kolum dayanmıyor.
<laughs>
Gel. Gel.
Alayım mı abi?
Gel.
Alayım mı?
Yok yok.
Ha.
Alacaksan ver.
Ferhat abimin elinde de ufak bir rahatsızlık var çünkü.
Gel.
Bir ameliyat geçirdi.
Aferin. Hırçın. Hani Hırçın?
Fazla zorlamamak lazım.
Hani kızım? Şimdi al. Hırçın. Bırak kızım. Bırak.
Dalacak.
Bırak. Aferin. Aferin. Hırçın'ın kızını yakın arkadaşlar.
Ama Efe birazcık korkuyor bak.
Yaklaştılar mı alt olsun. Hayır kızım. Hayır. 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 Hırçın.
Hayır.
Hırçın.
<laughs> Sert kız.
Hırçın 5 yaşında arkadaşlar. Efe daha 8 aylık. Bakmayın
Ama Efe de 8 aylık mı duruyor şimdi?
geri yaptığına bakmayın. Erkek erkeğe kavga ettiler ama hayatta gerileri yok.
Abi yok, ben şahit oldum arkadaşlar.
Dişiye bilerek öyle davranıyor. Gel. Gel.
Bir yarım saat 45 dakika falan, hatta 2 gün sesim kısıldı <laughs> onlara bağırmaktan.
Suratlarındaki izler daha belli.
Evet.
Biz kavga ettirmiyoruz ama arada bir zincirler boşaldı birbirlerini yiyor.
Zincirler boşaldı mı değil, zincirleri kopardılar mı?
Evet, toz al yani.
He?
Hepsi bir arada oldu mu toz al.
Tamam.
Gel.
Şşt, Poyraz. Poyraz.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Gel Poyraz. Buraya gel. Gel, gel, gel Poyraz.
Ferhat abi buraya bak.
Efe. Çıt, çıt. Efe.
Gel gel gel.
Efe buraya bak.
Gel oğlum gel. Gel oğlum. Heh, Poyraz da geliyor. Aferin oğluma. Gel gel. Hırçın. Gel gel gel.
Hayvan ol hayvan, o nasıl gelmek kameraya?
Gel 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 benim oğlum. Gel. Aferin sana. Aferin.
Sen buraya bak abi.
Hadi gidelim.
Ferhat abi.
Hadi gidelim. Hadi. Gel. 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 Hırçın.
Arkadaşlar size doğru şöyle bir şey geliyor.
Gel.
Ne yaparsınız yorumlarda görelim.
Gel.
Bir koştur abi, görsünler endamını. Durdurabileceğim mi ama?
Hadi bakalım. Yürü içeriye. Yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Hırçınla yan yana geldiler mi tehlike seziyorum arkadaşlar. Ama hırçına da alışması lazım.
Maşallah. Şöyle bir sabit tutar mısın Efe'yi abi?
Sabit durursa tutacağım.
Çek.
Çekiyor.
Çek.
Bak şu an çekiyor.
Kuyruk tamamen sırtta.
Aferin.
Surat kapkara.
Seslenersen kuyruğu sallar. Gel.
Maşallah.
Lady'yi de salacağım şimdi. Birbirlerine alışsınlar iyice.
Az önce salacaktık da bisikletli bir abimiz geldi. Kan çıkmasın diye. <laughs>
Hırçını çektim. Hırçın dalıyor çünkü. Dur hemen.
Evet arkadaşlar. Gizli görev. Lady. Koş kızım. Koş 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 koş. Aferin benim kızıma. Koş. Dışarı Lady. Gel buraya gel. Buraya gel Lady. Gel gel gel. Koş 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 koş. Lady koş. Koş burada. Koş. Gel. Bak gel. Gel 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 gel.
Hayır. Hayır. Gel. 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 Lady. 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 Gel. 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 Gel.
Hırçını çağırır mısın abi?
Hırçın. Hırçın. Gel buraya. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Gel hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz.
Gel. Gel.
Lady. Lady.
Aferin kızıma. Gel. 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 Aferin kızıma. Ortalık karıştı Hacı abi.
Hacı abi buralar alev alacak Rezal'ın.
Aferin.
Bu video 30 dakikayı geçer, haberin olsun.
Aferin.
Sen buraya abi, sen buraya.
Oğlanlar yeni yeni erkek olacak. Yalnız bilmiyorlar, bu hanımefendinin kızı var. 3 tane. Gel. Hadi gel. Hırçın. Hırçın.
Reis tek takılıyorsun. Gel buraya gel. Gel ben seni seveyim gel.
Lady Boy'da çok yüksek bir işimiz. Gel. Hırçın. Hadi gidiyoruz. Gel. Hadi bakalım. Gel. Aferin.
Ya beni düşünen yok mu? <laughs>
Aferin.
Beni düşünen yok mu? <laughs> Arkadaşlar elimde kamera, öbür elimde powerbank. <laughs> Adam köpek koşturuyor ya.
Gel.
Buradasın abi.
Hırçın. Aferin Hırçın. Aferin Hırçın. Gel.
Ferhat abi.
Gel. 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 Gel Hırçın. Hani, hani kızım? Gel.
Arkadaşlar şöyle bir sokaktan geçtiğinizi düşünsenize.
Gel. Gel. Gel Hırçın. Hadi kızım bu tarafa. Hadi gel. Hadi. Neydi? Neydi?
<laughs> O onunla oyun oynayacak.
Leydi'ye bak, tilki gibi gidiyor.
Poyraz dön geri.
Onlar gelir, onlar gelir.
Bak şimdi. Poyraz. Buraya gel çabuk, koş.
Koş, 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 koş. Aferin benim oğluma.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Gel, gel. Aferin oğlum. Neydi? Aferin. Gel, gel, gel. Hadi gidiyoruz. Aferin oğlum. Hadi.
Aferin sana. Abi sakın bak, aklından bir saniye geçti, ben onu hissettim, sakın.
Gel. Bir şey olmaz, birbirlerine alışsın.
Hayır hayır salma. <laughs> Aklından geçti bak, ben hissedebiliyorum.
Salmak değil, ben hırçına alışsın diye uğraşıyorum. Çünkü yakında hırçın tamamen kızını bitirmiş olacak.
Evet.
Erkeklerimiz iş yaparsa bir deneyeceğiz. Henüz gençler ama. Çocuklar da ama.
Abi sen buradasın.
Sıkıntı yok. Gel. Aslanlar. Gel, gel.
Şu abinin çok hayrı dokunacak. Burayı dolduruyor dolduruyor bizim itler içiyor. <laughs> Dolduruyor dolduruyor bizim itler içiyor.
Hayırlı sevabı olur.
İzliyorsa videoyu Allah razı olsun, ne diyeyim.
Hırçın bayağı bir alıştı.
Evet.
Köpekleri birbirine alıştırırsak kavga etmiyor.
Ama yine şeyde abi, böyle bir tetikte.
Normal.
Aynen. Abi istersen geriye dön, orası birazcık daha patika batıyor yol.
Zincirde olsaydı çok döneceğim. Gel. Al, al, al.
Sen dön abi.
Tamam abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Neydi?
Koş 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 koş. Koş çabuk koş.
Gel, gel, gel. Hadi gel.
Hırçın.
Hadi gel. Gel, gel, gel. Gel. Aferin. Aferin Hırçın. Gel, gel. Neydi? Adam tırsıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Köpekleri alacağız. Hırçının da sağ solu belli olmuyor. Bisikletli adam özellikle. Bisikleti gördüm affetmiyor. Gel, gel, gel.
Bırak Efe'nin de hayrı dokunsun adam. <laughs>
Akıllı hayvanlar. Hadi ilk sen de. Gel.
Haydi Efe.
Abi şöyle yap şimdi. Ben sürekli gezdirirken öyle yapıyorum. Şimdi Poyraz'ı tutayım. Poyraz'ı bağla, Efe azıcık koşsun. Birazcık da Efe'den performans görelim. Dur ben Efe'yi tutayım abi. Ay Poyraz'ı tutayım bir dakika. Arkadaşlar ayırt edemeyebilirsiniz. Bu Poyraz. Tasma değiştirdik.
Zincir el değişti. Biraz da öbürü koşacak.
Efe koşsun azıcık. Basarları düzelsin.
Efe hadi Efe. Lady Efe.
Geliyor, aradan geliyorlar.
Gel. Hadi oğlum.
Of of of, sahneye bak, sahneye bak.
Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım. Yürü. Bak bak. Yeni saldık ya.
Aynen.
Bak bak bak. Enerjisi yerinde. Bırak koşsunlar. O taraf serbest. Bırak. Sen gitmeyeceksin.
Huhu.
Sen gitmeyeceksin. Bırak onlar geçsin.
Hadi bakayım.
Onlar açıldı abi.
Siz bir poz verin abi.
Oza göre bir şey yok. Gel. Gel. Hadi gidelim. Hadi. Arkadaşlar yaralarını gösterelim. Bu arkadaş 2 metrenin üstünden atladı. Bunu 2-3 defa yaptı. Bir ayağının şurada şöyle göstereyim. Tamam kızım kork.
Spreyi sıktığımız için artık refleks oldu abi.
Bir
Sol alt tarafta ama orayı gösteremiyoruz abi.
de bacak arasında bir yırtılma var ufaktan.
Teliften dolayı gösteremiyoruz arkadaşlar.
Kasıt yok ama kendisi yerinde durmuyor. O yüzden de böyle sıkıntı yaşıyor. Gel gel gel. Lady. Hırçın. Hadi kızım. Hadi kızım.
Al da ben getireyim.
Efe. Gel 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 gel. Onlar gelir gelir.
Geliyorlar mı?
Birazdan gelir. Arkadaşlar cengaverler biraz açıldı. Şimdi Ömer'le birlikte geri geliyorlar. Hadi Lady. Hani Poyraz yok.
Beni direkt onların yanına götürdü.
Poyraz yok.
Geliyorlar arkadan.
Hadi oğlum. Hırçın.
Beni direkt bunun yanına götürdü.
Aferin Hırçın'a.
Ne aferin.
Gel gel gel.
Bir tur daha gidelim. Nerede?
Görünmüyorlar.
Hadi Poyraz nerede? Hadi oğlum. Koş. Hadi oğlum.
Hırçın. Gel kızım benim.
Bak.
Gel gel gel.
Takip etmek istiyor ama onların yanına götürecek eminim.
Gel gel. Aferin Hırçın'a. Gel kızım. Gel kızım benim. Gel.
Hırçın sen de gel.
Gel seveyim seni. Gel. Gel gitme sen boş ver.
Gel.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Kara yakalı kızım benim. Aferin güzel kızım. Hadi git. Hadi git. Koş. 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 Git hadi. Beni bırakmak istemiyor.
Lady! Lady biraz üçkağıtçı. Poyraz'ı aldı gitti. Hadi Hırçın koş. Tozu dumana kattı üçkağıtçılar. Hırçın sağa doğru bakıyor. Videoyu durduralım.
Abi yok.
Vallahi mı?
Yok.
<laughs> Lady ile Efe kayıp.
Ta nerelere kadar gittim? Yok. Ama şuralarda bir beyazlık gördüm. Buralarda mı abi? Bak buralarda bir beyazlık gördüm. Gördün mü?
Bizimkiler boş avlamaz. Buralardadırlar da. Gel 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 gel. Lady gelir de Efe'yi bilmiyorum. Efe alışık değil o kadar. Hırçın kızım. Hani kızım? Hani? Hırçın? Hani bırakmışsın kankaları? Aferin benim akıllı kızıma. Aferin güzel kızıma. Çok mu yoruldun sen? Tamam. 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 Hırçın yorulmuş. Bizim köpekler avlıyorsa sıkıntılı bir durum var demektir. Aferin kızıma. Hani nerede Lady kızım? Lady nerede? Hırçın. Lady nerede kızım? Hani kızım? Ortalık karıştı. Lady buraları avucunun içi gibi biliyor. Ama Efe'yi pek fazla salmıyoruz. Salıyoruz da başıboş bırakmıyoruz. Bu kez oyuna dalınca rotayı şaşırdı. Lady ile beraber gitti bakalım. Gelmelerini bekleyeceğiz. Ömer, ilk gittiğimiz tarafta arka tarafa gideceğiz. İlk gittiğimiz tarafta arka tarafa gideceğiz. Onlar o tarafta. Onlar bu
Seni dinlemeyeydim de peşlerinden koşaydım.
Neyine koşacağım be?
<laughs> Yoruldu bu da.
Ne oldu? Sersemledin mi?
Şu halimi bir göstersene istiyorsan. Oradan aşağı bir şuna bak.
Ben de terliyim.
Sıksam su çıkar.
Gelirler be ya, boş ver.
Onlar gelir, sıkıntı yok, gelirler be.
<laughs> Lady gelir de Efe inşallah peşini bırakmaz. Efe çünkü sokak köpeği gördüm direkt saldırıyor abi o.
Efe bırakmaz onu.
Küçük olmasına bakmıyor. Direkt saldırıyor sokak köpeklerine, bırakmıyor.
Bu tarafa, bu tarafa gidelim.
Gel.
Gel Hırçın.
Tarafa bakıyorum da yola.
Hırçın gel. Aynı yerden sola döneceğiz gene.
Hırçın yürü. Yürü, seninle uğraşmayalım hiç.
Gel Hırçın. Hadi gel. Çünkü bunları görürlerse direkt gelir.
Ya onları görmesini bırak da siz bunları görüyorsunuz. Bir tane like atın, bir tane. Bir tane <laughs> like atın. Dilenci olduk burada. Abone olun, yorum atın.
Peki.
Hepsini topla 15 saniye. Gel burada 1,5 saat köpek kovala. 15 saniyelik işi yapmasın.
Bak terlemişsin. Bu kez hak ettin abone olmaya.
Çok sinirlendim ya. Kendi kendime bir yükseldim şu an.
Yapma öyle şeyler Ömerciğim.
Değil mi lan Poyraz? Bunlar da yolda birbirine giriyordu zaten.
Arkadaşlar burada videoyu durduracağız. Diğer kankaları görünce açacağım.
Hani durdurmuştun sen videoyu?
Baktım güzel türkü söylüyorsun.
<laughs> Arıyoruz abi. Görüyorsun dağda bayırda arıyoruz hayvanları. Koyun kuzu bulup peşine mi takıldılar, ne yaptılar anlamadım ki. Duygularımı depreşti. Lady! Efe!
Arkadaşlar havada karardı. İşin tehlikeli zamanları gelmeye başladı galiba.
Bana getir bana. Bana getir kamerayı, ver ver.
Ne? Yok. Yok.
Ver ver ver.
Yürü lan.
Kucağında ne olduğunu göstereceğim senin.
Yürü, yürü göstermem. Yok yürü. Yürü lan. <laughs> Yürü.
<laughs> Kucağında armut var, armut.
Yürü.
Armut yiyor.
Oğlum milletin belki canı çekecek.
Çekmez kimsenin canı. Ben burada koşuyorum, orada armut yiyor.
Armut da mı yemeyek?
Bir videoda cips kola yapar, bir videoda armut yer.
Oğlum
Allah'ım neydi günahım?
köpekleri ararken Ömer'in son durumu.
Havayı göster, havayı. Hava karardı.
Hava karardı.
Akşam namazı geçti.
<laughs>
Hayvanlar oturuyor.
Tabii biz şimdi gideceğiz. İnşallah köpekler kapının önünde olacak.
<laughs> Hayalimiz o yani. Ya da kendimizi öyle tatmin ediyoruz, bilmiyoruz.
Lady garanti de. Saygıdeğer Efeciğimi bulur muyuz bilmiyorum.
Neydi günahım?
Ömer'in aklına uyduk.
Günahım <laughs> yavaş hayvan ol hayvan yavaş.
Zincir değiştirdik.
Günahım neydi Allah'ım?
Evet.
Şu an nerede olduğumuza dair hiçbir fikrim yok abi.
Hırçın hadi hırçın.
Bak bizim bahçenin yakınında değiliz. Ona eminim. Ne gördün mü?
Lan şurada 3 tane arazi kaldı bizim oraya.
Dur bir dakika. Dur abi. Bir şey gördü gibi geldi.
Hadi hırçın. Bizden çok bunlar da yoruldu.
Hırçına göz kulak oluyoruz arkadaşlar. Arada bir tarla sahiplerinden birileri oluyor. Hırçının ahmak bir huyu var, direkt dalıyor.
Hırçını normalde bağlayacaktık da karşımıza köpek çıkar diye yanımıza aldık. Yalan yok yani, ben birazcık ürktüm.
O sensin. Benim köpekten korkum yok.
Benim de hırçın yanımdayken köpekten korkum yok. Size bir sır vereyim. Şöyle yakınlaşsam. Flaşı bir dakika aç.
Flash yok. Şarjımız az.
Ah be. Neyse göster gösterebildiğin kadar.
Hı.
Cesur Bey elimden bir parça aldı şöyle.
Onun mazisini de anlatacağız arkadaşlar.
Akşam yemeğini az vermişim. <laughs> Arkadaş benden çıkarttı öncünü.
Ayrı ayrı bir video çekeceğiz ona da. Ömer geçen gün uyanıklık etmiş. Köpeklerin hepsini doyurmuş. Cesur'u kapalı alana aldık. Yanında bir kalas var. Kalası eline alınca Cesur onu tehdit zannediyor. Direkt Ömer'in elini kapmış.
Buradan Semih abime selam olsun. Neden acaba kalası alınca elime sinirlendi hayvan.
İşte bu tarz şey oluyor. Yapacak bir şey yok.
Etti 2. Üçüncüye ben onu ısıracağım.
Cesur'un bizim bahçede 3. vukuatı.
<laughs> Aa 3 doğru.
Bir taneyi unuttuk. Akşam yaptığı bir iz vardı.
Ben her ihtimale karşı şey yaptım ama aşı vuruldum.
Oğlum yoruldu lan, bırak. O niye öyle yapıyor?
5 yıl
Bırak hayvanı. Hayvanı bir sal. Daha sal onu, peşimizden gelecek. Hayvan tuvaletini yapacak, bırakmadın ki. Sürüklüyorsun, bırak.
iğne vuruldum. 5 yıl beni bir göster abi. 5 yıl ısırabiliyor beni. Ben de onu ısırabiliyorum.
Maçan yiyor değil mi?
Isırırım.
Arkadaşlar <laughs> Ömer 5 gündür Cesur'un yanına girememiş.
<laughs>
Bugün
Temizliğini Ferhat abi.
temizliğini ben yaptım. Becerememiş arkadaş. Maçası yememiş küreği eline almaya.
Alakası yok da işte kendimi tehlikeye atmak istemiyorum.
Doğru.
2 gün iş yapamadım bahçede.
Yalnız bahçeye bayağı mesafe varmış lan.
<laughs> Abi daha neler var neler, senin haberin yok. Biz neredeyiz biliyor musun?
Oğlum şuradaki büyük büyük kavaktan tanıyacaksın.
Aa geldik, adamın olduğu yer burası.
Adamın olduğu mekandayız. Sen Cesur'a bak da. Adam bence gitmiştir artık.
Adam gitmiştir de hırçın
Hırçına bak da. Hırçın boşta adamı görürse fırlayacak yanımıza.
Çünkü havada karardı.
Hırçın gel kızım ya. Hırçın yorulduğu için. Ben merak ediyorum. Sence kapının önündeler mi değiller mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
O hayvanlar kapının önünde değil. <laughs> Hiç kendimizi avutmayalım. O hayvanlar şu an geziyor. Bak ben sana net bir şekilde söylüyorum, geziyorlar. Bizim gibi. Ben avare gibi geziyorum sabahtan beri. Birisi pırıltı verse atlayacağım su içmeye. Oha. Çeksene abi. Baksana nasıl şekil olmuş bulut. Görünüyor mu videoda? Uzay gemisi iniyor gibi.
Senin için göstereyim ya. Ayıp ediyorum. Al.
Adam.
Gayet net oldu.
Bak bu videoyu buraya kadar izleyen varsa bulut yazsın. Biz anlayalım buraya kadar izlediğini.
Aynen.
Bizle birlikte köpek arıyorsunuz yani. Allah razı olsun, ne diyeyim.
Sizce bulabileceğiz mi? Ya da biz gittiğimizde kapının önündeler mi?
Bir de ben şeyi çıtlatayım abi. Asıl önemli olan mevzu şu an 24 bin, 25 bine doğru gidiyoruz. 50 binde 4 kişiye abonelerimizden Bursa içi de olabilir, Bursa dışı da olabilir. Misafir olmak isteyene kapımız her zaman açık. Mangal sefası, her şey bize ait. 4 kişiye mangal yapıyorum abi. Gönlümden kopuyor.
Peki.
50 bin abone olduğu gibi çekilişi yapıyorum abi.
Şu an 24.900'deyiz.
Sıkıntı yok. 50 bin abone olduğumuz gibi.
Ömer'cim 50 bine bir söz verdi. 20 binde K9 hediye etmiştik arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen, erkek K9 hediye etmiştik.
Şimdi 50 binde de bahçede mangal sözü verdik. Şehir dışı olanlara da değişik bir şey yaparız artık. Yapacak bir şey yok.
Sıkıntı yok abi. Binsin gelsin ya.
Mangalın masrafıyla. Evet, bu arada bahçeye az kaldı.
Binsin gelsin.
Ortalıkta köpek görünmüyor.
Acun Ilıcalı yapayım mı? Oğlum.
Efe! Efe piyasada yok.
<laughs> Lady de piyasa.
Efe! Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Evet arkadaşlar, Bursa içi Efe ile Lady'yi görenler <laughs> alttaki iletişim numaralarından bize ulaşsın. Allah.
Lady birazdan burada olur da Efe'yi bilmiyorum.
Belki de Lady gelmiştir. Kapıyı açık bıraktık mı onu da hatırlamıyorum ki.
Efe de gece gece gezecek arkadaşlar. Gündüz burada. Kapıyı açık bıraktıysan söyleyeyim sana. Salık bıraktığın güvercinlerin selamun aleyküm. Efe hepsini temizlemiştir.
Keşke gelse de temizlese abi, dalga mı geçiyorsun?
Vallahi bilmiyorum, bakacağız şimdi.
6 tane Mardin'den bahsediyoruz. Boş ver. Gerçi onlar da
Ortalıkta hiçbir şey yok. Ama Lady bu kadar zaman gezmez. Söyleyeyim sana.
Bursa tertemiz.
Yavrular olduğu için Lady bu kadar zaman gezmez. Gel Hırçın. Hırçın dışarıda kalsın. <laughs> Efe'yi de sal artık. Buradan bir yere gitmez. Yoruldu o. Yoklar. Arkadaşlar, Hüsran diye bir parça söylüyoruz. Videonun devamını <coughs> söyleyeceğim arkadaşlar size.
Ne yapacağız? Bir şey söylemeyeceğiz. Yok ortada işte hayvanlar. Arayacağız, bulacağız bir şekilde. Nerede oğlum?